Ayın uzak yüzünden alınan lav örneklerinin ilk analizi burada 2,8 milyar yıl önce volkanik patlamaların yaşandığını ortaya koydu. Ay, dünya ile kütle çekim kilidi altında olduğu için hep aynı yüzü gezegenimize dönük duruyor. Bu nedenle Ay'ın uzak yüzü yakın yüzüne kıyasla çok daha az keşfedildi. Şimdiye kadar yalnızca Çin'e ait iki iniş aracı Ay'ın güney kutbuna inmeyi başardı. Science dergisinde yayımlanan bir çalışmada Chang'e 6 iniş aracının Ay'dan getirdiği örnekleri analiz edildi. 2024 yılında gerçekleştirilen bu görev, Ay'ın uzak yüzündeki Güney Kutbu Aitken havzasından 1,9 kilogram örnek toplayarak dünyaya getirdi. Bu, Ay'ın uzak yüzünden dünyaya getirilen ilk örnekler oldu. Çin Bilimler Akademisi, Guangzhou Jeokimya Enstitüsü'nden Zexian Cui ve ekibi bu örneklerdeki izotopları ve kimyasal bileşimleri inceleyerek yaşlarını ve kökenlerini belirledi. Araştırma, bu kayaların bazalt adı verilen sertleşmiş lav olduğunu ve 2,8 milyar yıl önce oluştuğunu ortaya koydu. Daha önceki araştırmalar Ay'ın yakın yüzünde 2 milyar yıl öncesine kadar volkanik aktivitenin sürdüğünü göstermişti. Ayrıca Chang'e 5 uzay aracının 2020'de Ay'ın yakın yüzünden topladığı örneklerin analizi ise Ay'da volkanik patlamaların 120 milyon yıl kadar yakın bir geçmişte bile gerçekleşmiş olabileceğine işaret ediyor. Cui ve ekibine göre bu dengesizliğin Güney Kutbu Aitken havzasını oluşturan devasa çarpışmadan kaynaklanmış olabileceği kaydedildi. Plus plus. Bu çarpışma tüm ayı etkileyen bir sarsıntıya neden olmuş ve bu elementleri içeren kayaçları yeniden dağıtmış olabilir. Aynı zamanda çarpışma bölgesindeki manto kısmını eriterek bu elementlerin tükenmesine yol açmış olabilir. Bu element dengesizliği ayın iki yüzü arasındaki bir diğer ilginç farkı da açıklayabilir. Araştırmacılar Güney Kutbu'nda eksik olan potasyum ve uranyum gibi bazı elementlerin radyoaktif olduğunu ve bozunma sırasında ısı yaydığını belirtiyor. Bu elementlerin uzak yüzdeki mantoda olmaması bazalt oluşumunun neden daha az olduğunu açıklayabilir.